Merhaba arkadaşlar. Ders no yirmi dokuz diyemeyeceğim çünkü bu bir ders değil. Gelen ısrarlar üzerine çekmiş olduğumuz istenilen üç şarkı ve buyurun.
Üç kolay şarkı, üç kolay akor.
Evet, isterseniz ilk önce birinci şarkıda çalacağımız akorlardan bahsedeyim. Bu şarkının akorları iki tane. La minör ve sol majör. Biliyorsunuz la minör basit şeklini çalıyorum. Sol majör. Bu kadar. Evet. Yeter ki şarkının ismi Fikret Kızılok'un şarkısıdır. Daha sonra Haluk Levent cover'ını yaptı. Çok başarılıydı. Serdar Öztürk güzel gitarlarını çalmıştı. Şimdi buna bir girelim bakalım ne olacak.
Ellerim, gözlerim kelepçelendi. Sevda çöllerinde geçiyor aylarım, yıllarım, gecelerim. Sevda zindanlarında. Yeter ki sen sev beni, yeter ki inan bana. La la la, soldeyiz şimdi, tekrar sol, la minör.
Tekrar ikinci verse.
Dararam, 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 da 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 dam, daram, darararam.
Arpej de yapabiliriz. Bakın arpej yapıyorum.
Paparam, daram, ra ra, ra ra ram. Yeter ki sol majör, la minör, la minör, sol majör, barararam.
Bu şarkının bir de akorlarını farklı bir yerden basmayı göstermek istiyorum. İyi çalan zaten kendisi çalıyordur şarkıyı ama gene de ben bir ufak bir bilgi vereyim. Belki farklılık yaratır. La minör, sol majör, buradan da basabiliriz. La minör, sol majör, buradan da basabiliriz. Yani yedinci pozisyonda do majörün aşağı kaydırılmış şekli ya da la minör, buradan da basabiliriz. Bakın bu da bu şekilde de basarız. Yani bunu nerede kullanırız? Renklendirmek için. Şarkı tek düze giderken tek gitar çalıyorsanız aralarda mesela kısacık bir şey vereyim.
Gibi ya da farklı yerlerde bu kombinleri, basışları kullanmak lazım. Sol majörü gene buradan da basabilirsiniz. Şimdi ikinci şarkımıza geçelim. İkinci şarkımız daha da ilginç. Bir İtalyan şarkısı, folk şarkısı. Sen söyle istersen.
Ciao Bella.
Yes. <laughs> Bunun akorları da çok kolay. La minör, re minör ve mi majör arkadaşlar. La minör, re minör ve mi majör. Ve başlıyoruz.
İşte bir sabah uyandığımda ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao, elleri bağlanmış vurdum yurdumu, her yerde işgal altında, elleri bağlanmış vurdum yurdumu, her yerde işgal altında. Eğer ölürsem ben partizanca, ciao bella, ciao bella,
Şarkı bu şekilde gidiyor. Ne çaldık? La minör, re minör, mi majör yedili çaldık. Mi majör ve mi majör yedili çaldık. Yani dolayısıyla üç tane akor olduğunu söylemiştik. Şimdi bunu, bu mesela benim sesime çok e, pes geliyor. Gibi geliyor. Mesela ben bunu transpoze etmek istiyorum ve daha kolay bir tondan söylemek istiyorum. Ne yapabiliriz? Bu üç tane akoru ilerletebiliriz kendimize göre. Yani benim bunu daha kolay söylediğim ton aslında mi minördü. Siz kolay çalın diye la minör yaptım. Mi minöre la minöre taşırken ne yaptık? Yani transpoze etmektir bunun ismi. La minörden mi minöre gidelim. La, si, do, re, mi. beş ses gittik arkadaşlar. Yani la çaldığımız yer mi minör olduğunu varsayarsak o zaman re minör çaldığımız yer re, mi, fa, sol, la. Peki mi, mi, mi majör çaldığımız yer mi, fa, sol, la, si. Yani bu üç tane akor şu hale geldi. Mi minör, la minör ve si majör yedili haline geldi. Bu ne oldu?
Yani biz tonu değiştirdik. Kendi söyleyeceğimiz şeye taşıdık. Mi minör taşıdık. Siz bunu istediğiniz tonu deneyerek kendi söylememeniz için veya şeklinde ses çıkmaması için uygun olan tonu deneyerek bulabilirsiniz. Bunun ismi transpozedir. O arada o bilgiyi de vermiş oldum. Ve üçüncü şarkıya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi paramparça üçüncü şarkımız akorları la minör, re minör, mi majör. Kolay mı? Çok kolay arkadaş.
Bir önceki şarkıyla aynı.
Evet evet bir önceki şarkıyla aynı. Evet, Ciao Bella ile aynı akor. <laughs> Tebrik ederim. Evet, başlayalım o zaman.
Saatim yok, tam olarak bilemem. Biraz bira ve daram önceydi, nasıl oluyor? Daram dam dam daram, dararam bam bam. Kayıp bir dam, ra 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 ra, dararam, re minörden tekrar la mi minöre geçtik, la minörden tekrar re minöre geçtik, mi majörden la minör. Şimdi re minör. Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm. Paramparça, paramparça. La minörden şimdi mi majör, mi majörden la minör.
Şimdi buradan nereye bağlanıyoruz? Ah, geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Eskiler bilir. Ah, grup gün doğarken sen benim şarkılarımsın adlı eser. La ra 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 ram. Yes. Şimdi arkadaşlar bu çaldığımız e, Paramparça ve Sen Benim Şarkılarımsın grup gün doğarken ikisi aynı akor, vokal melodileri değişik. Şimdi bunu beşinci pozisyondaki farklı bir yerden çalarak bir nasıl daha etkin ve daha güzel farklı duyurabileceğimizi bir deneyelim.
Re minör yedili. Ne yaptık arkadaşlar? La minör yedili ve dokuzuncu sesini ekledim. Burayı yakın çekebilirsen. Sonra Re minörde şunu kaldırıyorum. Re minör yedi. Daram pam pam daram. Tekrar La minör yedi. Daram pam pam. Daram pam pam. Dararam. Mi majörü buradan bastım. La minör yedi. Gibi. Şimdi bunu neden gösterdim? Şarkıyı siz çalarken e, baymamanız için karşı tarafı, yani birinci pozisyondan başladınız çalmaya, e, La minör, re minör, mi majör, mi majör yedi yaptınız. Tekrar la minöre döndünüz. Sonra şarkının tansiyonunu içerideki e, şey e, siz yükseldikçe, mesela ben orada yapamadım. Ben vokalim olmadığı için, bir vokalist olmadığım için paramparça kısmında aslında bağırılması gerekiyordu. O zaman peste giden birinci kısımdaki basit akorları tize alıp bir anda paramparça ile birlikte bağırmanız gerekir aslında normalde. Yani şarkının tansiyonu şey gibidir. Şöyle düşünün. Yani çıktım, tekrar hafif indim verse'te ve tekrar bridge'den sonra nakaratta tekrar yükseldim. Yani yükselmeyle birlikte şarkının da şey gitarının yükselmesiyle şarkının yükselmesi eşdeğer olmalı. Yani siz burada hep aynı şarkı, hep aynı yerden, hep aynı akorları basarak ve rutin olarak çalamazsınız bunu. Bunu daha profesyonel, daha iyi çalan arkadaşlar için bir ek bilgi olarak verdim. üç tane şarkı ve üç tane akorla üç tane şarkı yaptık. Bu üç akoru transpoze ederek farklı yerlerde sesinize göre uygulayarak yeni akorlarla çalabilirsiniz. Dediğim gibi buradan La minör, Re minör ve Mi majör derken hemen bunları iki aşağıya kaydırırsınız. Si minör, Mi minör ve Fa diyez majör olur. Kaydıra kaydıra farklı yerlerde transpoze ederek sesinize uygun yeri bulun ve şarkıları repertuarınıza alın arkadaşlar. Bu bir ders değildir. Dersimiz otuzuncu ders elektro gitar olacak. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere.